Merhaba, şimdi size harika bir masal okuyacağım. Masalımızın adı Kitap Perisi. Evet, perileri de pek çok severim ben. Dileklerimizi yerine getirir, değil mi? Ama periler gerçek olmadığına göre kim dileklerimizi yerine getirecek? Kendimiz. Evet, bizim içimizde bir güç var. O gücü kullanırsak eğer hem kendi dileklerimizi hem de başkalarının dileklerini yerine getirebiliriz aslında. Evet, şimdi Kitap Perisi'ni okuyorum size. Bir varmış, bir yokmuş. Çocukların bütün dileklerini yerine getiren bir peri varmış. Elindeki yıldızlı değneği şöyle bir salladığında o sırada hangi çocuk dilek dilediyse hemen gerçekleşirmiş. Ama son zamanlarda hiçbir çocuk onu aramaz olmuş. Çocukların dilekleri mi bitmiş? Dilekler biter mi hiç? Yine birçok istekleri varmış çocukların ama artık bu dilekleri televizyonda izledikleri çizgi film kahramanlarına iletiyorlarmış. Peri bazen televizyon seyreden çocuklardan birinin kulağına eğilip yumuşacık bir sesle "Dile benden ne dilersen" diyormuş. Diyormuş ama çocuklar televizyondaki kahramanların bağırışlarından, silahların ve savaşların gürültüsünden perinin sesini duymuyormuş bile. Perinin işsizlikten ve yalnızlıktan canı çok ama çok sıkılıyormuş. Hiçbir çocuk onunla konuşmuyor, kimse onu arayıp sormuyormuş. Kullanılmamaktan yıldızlı değneği neredeyse pas tutacakmış. Sonunda peri kendisine yeni arkadaşlar aramaya ve yaşamak için daha eğlenceli bir yer bulmaya çıkmış. Kısa zamanda bulmuş da. Neresi biliyor musunuz? Kitaplar. Her kitapta değişik arkadaşlar buluyor, birbirinden ilginç ülkelere gidiyormuş. Oo, bu yeni evi ne rahat, ne rahatmış böyle. Üstelik kitabın masallarındaki çocuklar durmadan ondan dilekler diliyor. O da sihirli değneğinden yıldızlar saçarak onların dileklerini yerine getiriyormuş. Bir gün, o da ne? Perinin değneği neredeyse parçalanacakmış. Ne oluyor böyle diyerek kitaptan başını uzatmış ki ne görsün? Küçük bir çocuk kitabı almış, sayfalarını yırtıyor. Kitap yırtılır mı hiç? Ama çocuk bunu bilmiyor. Peri hemen o kitaptan kaçıp başka bir kitaba gizlenmiş. Bu yeni kitapta da çok güzel masallar varmış. Perinin rahatı yerindeymiş. Her gün yeni bir masala geçiyor, hem masalı okuyor, hem kendisinden dilek dileyecek çocuklar buluyormuş. Ama o da ne? Perinin eteği sert bir metale sıkışmış. Bir makasmış bu. Olamaz. Kitapları korumayı bilmeyen bir çocuk içindeki resimleri makasla kesmiyor muymuş? Neredeyse perinin güzel kabarık elbisesini de kesecekmiş. Peri hemen oradan uzaklaşmış.
Yine yapayalnız kalmış. Nereye gitsin, ne yapsın? Kimin güzel dileklerini yerine getirsin? Pencerelerden içeriye göz attığında halı üzerine uzanmış, koltuğa yayılmış birçok çocuk görüyormuş. Ama çocuklar onu görmüyorlarmış bile. Hepsinin gözü ekranda gördükleri film kahramanlarındaymış çünkü. Peri tek başına üzgün üzgün dolaşırken bir kitapçı görmüş. Aman ne güzel, burada yüzlerce, binlerce kitap varmış. Raflar sıra sıra çeşit çeşit kitapla doluymuş. Benden güzel dilekler dileyecek bir çocuk bulana kadar bu kitaplarda rahat rahat yaşayabilirim diye düşünerek çok sevinmiş. Sonra raftaki kitaplardan birine yerleşivermiş. Hangisine mi? Söyler miyim hiç? İçinde peri olan kitabı herkesten önce ben bulmak isterim çünkü. Ama doğrusu hangi kitap olduğunu ben de bilmiyorum. Yalnızca periyi kitapçıya girerken görmüştüm, o kadar. Ama bakarsınız peri sizin seçtiğiniz kitaplardan birindedir. Belki siz o kitabı okurken birdenbire odanın ortasına atlayacak ve size "Dile benden ne dilersen" diyecektir. Kim bilir? Belki yalnız o kitapta değil, başka kitaplarda da periler vardır. Evde kalın, kitapla kalın, masallarla kalın, şiirlerle kalın, sağlıkla kalın. Siz de sağlıkla kalın, ailenizde ve çevrenizde. Hoşça kalın çocuklar.